Mucizevi canlar, herkese selamlar. Amsterdam'dan herkese selamlar. Herkese mucizeler aksın. Sesim geliyor mu YouTube'da? Özellikle bir teyit edelim. YouTube'da da Instagram'da da canlı yayındayız. Yine her zaman olduğu gibi bu canlı yayının hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir diyoruz. <clears throat> Su kenarından size Amsterdam'dan güzel güzel enerjilerimi yolluyorum. Bundan çok daha iyi nasıl olur diyorum. Hafta sonu Brüksel'deydim. Kitlemizle buluştuk. Bolluk bereket atölyemizi yaptık, eğitimlerimizi yaptık, barslarımızı yaptık, kafaları boşalttık, sarkaçlarımızı yaptık. Birbirimize katkı olduk. Çok mutlu oluyorum. Bu şekilde dünyanın her yerinden birbirimize bağlantıda olmamız ve birbirimize katkı olmamız inanılmaz muhteşem bir şey. Ve şükürler olsun diyorum ve bundan çok daha iyi nasıl olur diyorum. YouTube'da da bir sesimi teyit edersem hemen bir ekibe soruyorum. YouTube nasıl diye. Kolaylıkla neler mümkün. Ondan sonra akışımıza geçelim. Sonrasında da Amsterdam'a geçtim. Ee, enerji buraya aktı. Doğduğum topraklara, Hollanda'ya. Hediyeleri nelerdir, mucizeleri nelerdir? Herhalde YouTube'da da sesimiz okey. Bir YouTube'dan da yazarsanız bana katılımcılarımız, sesimiz okeyse akışımıza geçelim. Bundan daha iyi nasıl olur? Tamam, YouTube'da iyi. Aldık, kabul ettik. Evet, nasılız bakalım? Keyifler yerinde mi? Rüzgar Bey'le beraber geldik. Canım oğlum Rüzgar'layız. Ondan sonra geziniyoruz, dolaşıyoruz. Buraların enerjileri, hediyeleri nelerdir diyoruz. Her şehrin enerjisi vardır. Her şehrin enerjisi farklıdır. Sizin enerjiniz vardır. Sizin enerjiniz şehrin enerjisiyle buluştuğu zaman bir şeyler açığa çıkar. Yani bazen bir yerlere gitmeniz gerekiyordur. Oralara şifa oluyorsunuzdur. Ve oralardan da şifa alıyorsunuzdur. Yani hem katkı oluyorsunuzdur hem katkı alıyorsunuzdur. Aslında o bedenimiz bir yerlere bu yüzden çekilir. Lütfen gittiğiniz, gezdiğiniz, dolaştığınız yerlere de böyle bakın. Hiçbir yere boşuna gitmiyoruz. Hiçbir şey boşuna değil. Hiç kimseyle görüşmemiz boşuna değil. Bizim bu açtığımız seminerlerle veya çizdiğimiz rotalarla sizinle buluşmamız da boşuna değil. Yani şimdi enerjinin akışına göre olabildiğince ben seçimler yapmaya çalışıyorum. Enerjinin akışı hafta sonu Brüksel dedi bize. Ve her defasında enerjiyi takip ederek seçimler yaptıktan sonra şunu fark ediyorum. Vay be, vay be, vay be diyorum. Yaradanım sana şükürler olsun. Lütfen siz de bunun farkına varın. Bir şeyleri zihninizle çok fazla yorumlamayın. Zihnimiz her zaman bir şeyler bulur. Tamam mı? Yani zihnimizin görevi budur ama siz enerjiyi takip ederek bir yerlere gittiğinizde, eğitimler aldığınızda, birileriyle görüştüğünüzde, bir şeyler yaptığınızda mutlaka orada katkı vardır. O yüzden böyle bakarsanız olayları çok daha net anlayacaksınız. Biz de Brüksel'de bunu yaşadık. Harikaydı, birbirimize muazzam katkı olduk ve dedik ki yine hayret ya, Yaradanım sana şükürler olsun dedik. Ve bu şekilde Sonrasında da enerji Amsterdam'a aktı. Şimdi birkaç gün buralardayız. Ondan sonra döneceğiz. E, hafta sonu sizinle bu defa enerji nereye aktı? İstanbul'a aktı. İstanbul'da muhteşem seminerlerle buluşacağız. Bars'la cumartesi günü, akşamında Sarkaç'la, pazar günü facelift yüz germeyle, akşamında da numerolojiyle buluşacağız. Artık bir ilk yaptık, bir yenilik yaptık ve e, dedik ki Sarkaç'ta veya numerolojide ister Kavacık Parkı Radison'a yüz yüze gelin, isterseniz online dünyanın her yerinden katılabilirsiniz. Siz seçin dedik. Bars ve Facelift için bu geçerli değil. Bars ve Facelift yüz yüze olmak zorunda. Online'ları olmuyor. Ondan sonra e, ama Sarkaç ve numerolojiyi bu şekilde açtık. Bakın enerjiyi takip edin. İster dünyanın her yerinden online katılın. Cumartesi Sarkaç, Pazar numeroloji, ikisi de akşam oluyor. Ya da gelin yüz yüze Kavacık'ta Parkin Radison'da hem online hem yüz yüze yapacağız. Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım hediyeleri nelerdir. Onun haricinde pazartesi akşamları YouTube programımız başladı. İlginiz, alakanız ve geri dönüşler muhteşem. Videolar on binlerce izleniyor. İlk hafta sevgili hocam Ünal Güner'le başladık. Harika bir yayın oldu. Dün de e, sevgili dostum Anet Inselberg. Onunla yayınımız vardı. O bize çok güzel ritüeller verdi. Recep Özer Akademi YouTube kanalıma abone olun. Her pazartesi akşamı yedide e, artık Recep Özer'le Mucize Sensin programımız var. Orada ben moderatörüm. Daha pasif, daha dişil boyuttayım. Daha alıcı boyuttayım. E, o konuklarım var. Birbirinden değerli, kıymetli konuklarım var. Her hafta farklı konular, farklı konseptler, farklı içeriklerle her pazartesi akşamı yediye ajandanızı, alarmınızı, saatlerinizi kurun. Yeni yeni konuklarla, enerjisini beğendiğim kişilerle e, sizi buluşturmaya hep devam edeceğiz. Çok güzel şeyler açığa çıkıyor. Enerji hafif geldi. Farklı farklı branşlarda farklı farklı kişilerle bir arada olacağız. E, bu hafta bakalım önümüzdeki pazartesi kim gelecek bilmiyorum. E, sürpriz olsun. Siz böyle e, yakında yakından takip edin. Instagram'dan paylaşımlarımızı yapıyoruz. Sonrasında da pazartesi akşamı yedide izleyebilirsiniz. E, dünkü yayını mutlaka izleyin. E, ruh eşi için ritüeller verdi, ilişki için ritüeller verdi, aşk için ritüeller verdi. Anet ritüelleri çok seviyor. Ben de şunu anladım, siz de ritüelleri çok seviyorsunuz. O yüzden ben de bundan sonra <laughs> akışa göre enerji öyle aktı. Ben de ritüeller vermeye başlayacağım size. Çünkü bunlar ne? Frekansımızı yükseltecek pratik araçlar. Bizim enerjimiz neyse onu çekiyoruz. Her şey bizden bize dönüyor. O zaman yaptığımız bir ritüel, eskilerden beri zaten bu ritüeller atalarımızdan beri var. Hiçbiri boşuna değil, hiçbiri safsata değil, hiçbiri öyle uydurulmuş, durup dururken uydurulmuş şeyler değil. Mutlaka anlamları var ve içerikleri var. Ee, o yüzden bu şekilde bakın ritüellere ama şifre şu: eğer bir ritüel size akıyorsa, duyduğunuz an çekiliyorsanız ve iyi hissediyorsanız ve yaptığınızda da iyi hissediyorsanız o size katkıdır. Ama akmıyorsa o zaman size katkı değildir.
Lütfen böyle yorumlayın. Şimdi herkes her şey için her şeyi söylüyor. Herkes her ritüel için her şeyi söylüyor. Herkes her sistem, her öğreti için her şeyi söylüyor. Herkes Yaradan için bile her şeyi söylüyor. Yaradan bile herkese yaranamamış tırnak içinde bu bakış açısıyla bakarsak. Tabii ki öyle değil ama insanların zihinleriyle ve yorumlarıyla ve yargılarıyla baktığımızda hiç kimse hiçbir şeye, hiçbir şey hiç kimseye yaranamıyor. Yani anlamı şu, doğrusu yanlışı, iyisi kötüsü yok. Nazar boncuğu için mesela bizim eskilerden beri bildiğimiz bir sistem değil mi yani? E, evlere kullanılır falan. Ben doğrudur yanlıştır demiyorum. Ama bazı videolar mesela önüme geldi. İşte nazar boncuğunun aslında orijinali o değil, olayı nazarı koruması değil, Horus'un gözü, oraya işte büyü yapılmış, enerji koyulmuş. Mesela bu bir yorum. Giriyorsunuz, bakıyorsunuz, bambaşka yorumlar var. Neler neler var ya. Her şey için neler neler var. Çılgınca yani. Bunda yanlış bir şey yok bu arada. Hiçbiri yanlış doğru değil. Böyle bakın. Tamam mı? Yani geliyorsa önünüze o sistem, o enerji, o ritüel, o yaptığınız çalışma size katkıdır. Dua etmek iyi geliyorsa o size katkıdır, şifadır. Niyet koymak iyi geliyorsa o size katkıdır, şifadır. İyi gelmiyorsa değildir. Yani şunu yapmanız lazım, bunu yapmanız lazım diye bir şey yok. Bunu en canlı biz neyde yaşıyoruz? Ee, zayıflama süreçlerinde. Herkesin zayıflama süreci farklı değil mi? Kimisi çılgınca yiyor, hiç spor yapmıyor ve zayıflıyor. İnanç sistemleriyle metabolizmam hızlı diyor ve ona inandırıyor kendini. Yerim ve zayıflarım diyor. Kimisi çılgınca bunları yapıyor, yine zayıflayamıyor. Çok az yiyor, kalori açığı oluşuyor. Yani herkesin kendi yolu var canlar. Sizin de kendi yolunuz var. Kendi fıtratınız var, yaratılışınız var. Lütfen bununla hizalanmaya bakın. Bununla hizalanmanın en muhteşem yöntemleri de yöntemlerinden biri numerolojidir. Pazar akşamı sizinle yirmi altı Ocak'ta akşam beş ile sekiz arasında. İster İstanbul'da gelin, ister online katılın. Numerolojide hakikaten aydınlanırsınız. Ha dersiniz, orada benim yaşam yolum var, orada benim fıtratım var, yaratılışım var. Bunları görüyorum ve şimdi bunlarla hizalanmaya çalışıyorum. Çünkü onlarla hizalandığınızda mutlu olacaksınız. Numerolojiden açılmışken enerji, hemen günün numerolojisini bir hesaplayalım. Bugünün tarihini, bugünün enerjisine bakacağız. yirmi bir Ocak'tayız. yirmi bir sıfır bir iki bin yirmi beş olarak düşündük. Bütün rakamları topladık. Topladıktan sonra sadeleştiriyoruz. Çıkan sonucu lütfen yazın. Yoruma bekliyorum. Günün numerolojisi bu. Günün sayısı, günün enerjisi. Bunları ayrıntılı bir şekilde biliyorsunuz. Numeroloji seminerlerinde uluslararası onaylı uygulayıcılık semineri veriyorum. Numerolojinin içeriğinde, eğitimin içeriğinde, seminerin içeriğinde onlarca sayfa sizi numerolojik analizler yaptıracak hale getiriyoruz. Hem kendinize hem de herkese ve e, bu şekilde de sizler kendinizi, sistemi, hayatı, ilahi akışı tanıyabiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz ve hiçbir şeyin boşuna olmadığını görüyorsunuz. Mesela numerolojide bizim sesli harflerden yaptığımız bir uygulama var ve sesli harflerden yaptığımız uygulamada Ee, karşı tarafı, yani hayatınızdaki kişileri, hayatınıza giren kişileri hemen ilk anda tanırsınız. Sesli harflerden bakarsınız, direkt baskın özelliğini bulursunuz. Ha dersiniz, bu kişi işte ruhsal biridir. Ya da bu kişinin olayı iktidar, yönetim, paradır, sekizdir. Ya da yedi ise içsel biridir, işte ruhsal biridir. Ya da bir ise lider biridir, iki ise çok verici biridir. Üç ise sahnede olması gereken biridir gibi böyle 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 bizler karşı tarafı tanıyabiliyoruz ama önce bunu kendimizi tanımak için yapıyoruz. Sonrasında eşimiz ve çocuklarımız için yaptığımızda ve etrafımızdakiler için yaptığımızda çok fazla katkı oluyor. Aynen dört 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 diye yazdınız. Bugünün numarası dört, bugünün sayısı dört. Demek ki ne demek dört? Muhafaza etmektir, beden demektir, sabır demektir, teslimiyet demektir. Dört günün enerjisi. Buna şöyle bakarız biz. Ya bugün numarası dört, bugün ben bedenimle ilgili bir şeyler yapabilirim. Bir şeyleri muhafaza etmeyle ilgili, kendi enerjimi muhafaza etmeyle ilgili bir şeyler yapabilirim gibi. O yüzden böyle günün enerjisini arkanıza alarak e, günün içeriklerini şey yapabilirsiniz. E, kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Anlaştık mı? Bunların ayrıntılarını pazar akşamı çalışacağız. Cumartesi Kavacık'ta Parkin Radisson'da gündüz on bir ile altı arasında muhteşem bir bars eğitimimiz var. Bakın hepimizin derdi kafamızın dolu olması. Benim de dönem dönem kafam çok dolu oluyor ve hakikaten Bars'a şükrediyorum. Access'e şükrediyorum bu anlamda. Ee, ve Bars seansları aldığımızda hemen daha ilk seansı itibariyle kafa boşalıyor. İstersek de istesek de bir şey düşünemiyoruz. Bars'ın güzel yanı, kolaylığı ve rahatlığı bu. Bir tane Bars seansı alıyorsunuz. Kafamızda otuz iki tane nokta var. Öğrendikten sonra kendinize de yapabiliyorsunuz. Ve hemen bıdır bıdır konuşan zihin susuyor. Beyin dalgaları yavaşlıyor. Bana göre teta frekansına geçiyoruz ve bilinçaltımız açılıyor ve temizlikler oluyor. Arınmalar oluyor. O seans içinde ve bitiminde oh kuş gibi hafifliyoruz, rahatlıyoruz. Yaradanım sana şükürler olsun diyoruz. Bir günlük uluslararası onaylı Bars uygulayıcılık eğitimde Ocak'ta İstanbul, Şubat'ta Ankara, Eskişehir, Mart'ta Bakü olarak dizayn ettik. Ee, bizler Bars seanslarında bir günlük eğitimde, bir günlük seminerde dört tane Bars seansı alıyoruz. İki tane seans veriyoruz, iki tane alıyoruz ve bu dört seansla beraber inanılmaz hafifliyoruz. Kuş gibi rahatlıyoruz ve kafa boşluğunu ve dinginliğin bizim için de mümkün ve güvenli olduğunu birebir canlı deneyimliyoruz. iki bin on yedi yılından beri bütün dünyada Bars seminerleri veriyorum. Seminer verdiğim kişi sayısı on bin kişiyi geçti. Bundan çok daha iyi nasıl olur diyorum. İşte en son Brüksel'de de Bars yapmıştık. O yüzden çok katkıdır. Hepinizin deneyimlemesini çok isterim.
Bars'ı deneyimleyin. Kafanız boşalsın. İhtiyacımız olan bu. Çünkü bıdır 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 konuştukça frekansımız düşüyor. Zihin sürekli konuştukça korku, endişe, kaygı, strese giriyoruz. Ve biz neysek onu çekiyoruz. Artık buna uyandık, şükürler olsun. Frekansımız düşük olduğunda düşük frekanslı şeyler yaşıyoruz. Frekansımız yüksek olduğunda kapılar bir bir açılıyor. Her şey bizden bize dönüyor canlar. O yüzden frekansımızı yükseltmek için zaten bütün bu seminerler, işte Bars'lar, Facelift'ler, Teta'lar, Jean Adrienne'lar, işte önümüzdeki pazartesi başlayacağımız dört haftalık online mucize dönüşüm kampımız. Bütün hepsinin amacı budur canlar. Frekansımızı yükseltmek, yoksa başka bir şey yok. İster nefes alın, ister biyoenerji alın, ister R iki alın, istediğiniz teknikleri alın. Hiç fark etmez. Hepsinin amacı budur. Kafayı boşaltmak, zihni temizlemek, bilinçaltımızı temizlemek, anda var olabilmek, sezgilerimizle Yaradan'la bağlantıya geçebilmek, oluş ve akış halimize izin verebilmek. İşte bu yolculukta Bars hakikaten mucizedir. Cumartesi günü Bars'ta bir arada olacağız. İstanbul Kavacık Parkı Radisson'da. Akşamında Sarkaç, Pazar günü Facelift ve Numeroloji'de hediyeleri, mucizeleri nelerdir diyorum. Biraz yorumlarınızdan bakacağım. Ondan sonra bir çalışma yapıp videomuzu öyle bitireceğiz. Boş geçmeyeceğiz. Hey Sen Bir Mucizesin mobil uygulamamıza gösterdiğiniz ilgi için şükürler olsun, çok mutluyum. Hayallerimi yaşıyorum. Bundan çok daha iyi nasıl olur diyorum. Mobille beraber şu an birçok kişinin, binlerce kişinin hayatları değişiyor. Halen daha indirmediyseniz mobilimizi indirin. Hey Sen Bir Mucizesini. Premium üye olun, günlük videolu bildirimler alıyorsunuz. His yüklemesi, günün sorusu, günün şükürü ve artı yazılı bildirimler de alıyorsunuz ve içerikleri sürekli güncelliyoruz. Haftada bir de düzenli benden meditasyon videosu alıyorsunuz premium üyelikte. Çok uygun, rahatlıkla, kolaylıkla hayatınıza katabilirsiniz. Çünkü mobil uygulamanın sırrı şu, sizinle sürekli etkileşimde oluyoruz. Sabah sekizde kalkıyorsunuz videolu bildirimle. Öğlen on birde veya on ikide bir daha geliyor. Öğlen ikide bir daha geliyor. Akşam yedide bir daha geliyor. Ve sürekli o videolarla frekansımız yükseliyor. Çünkü gelen videolar frekansımızı yükselten şeyler. Hemen girin orada niyet, şükür ve vizyon panosu bölümü var. Ana sayfaya koydurdum. Bu üçlemeyi lütfen şimdi daha yapmadıysanız yapın. Neden? Niyetlerinizi bir koyun. Bilinçaltı boş kalmasın. Başlasın çalışmaya. Şükürlerinizi koyun, bilinçaltı boş kalmasın, başlasın çalışmaya. Vizyon panolarınızı koyun, bilinçaltı boş kalmasın, başlasın çalışmaya. Diyoruz ki o zaman Yaradan'ım ben bunları seçtim. Nasıl mı olacak? Nasıllar Yaradan işi, nasıllar sistem işi? Biz mobili kitapla birleştirdik. Hey Sen Bir Mucizesindeki otuz tane videolu meditasyonla da dönüşümleri yaşayacaksınız. Lütfen videoları uygulayın. Affetmenin ne kadar önemli olduğunu bilmek hiçbir işe yaramıyor canlar. Affetme meditasyonu yapmadıkça. Niyet koymanın ne kadar önemli olduğunu bilmek hiçbir işe yaramıyor canlar.
Niyetleri koymadıkça. Şükretmenin ne kadar önemli olduğunu bilmek hiçbir işe yaramıyor canlar. Şükretmedikçe. Vizyon panosunun ne kadar önemli olduğunu bilmek hiçbir işe yaramıyor. Vizyon panolarınızı yapmadıkça. O yüzden lütfen uygulayın, uygulayın, uygulayın. Yaradanım bunlar işe yarıyor mu? Bana bir ispat göster. Eğer ben beni inandırırsan o zaman ben bunları yapacağım derseniz sistem çalışmaz. Siz yapacaksınız, ispat beklemeden, sonuç beklemeden bırakacaksınız. Anlaştık mı? Bundan daha iyi nasıl olur? Pazartesi başlayacağımız Mucize Kampı'nın içinde ThetaHealing yok. ThetaHealing eğitimlerini ben ayrıca veriyorum. on yedi, galiba on sekiz, on dokuz, yirmi Şubat'ta olması lazım temel seviye. Her ay bir temel seviyem ve ileri modülüm oluyor. Theta'da sürekli biz e, yay, sürekli olarak seminerlerle Theta'da bir arada oluyoruz. Çünkü çok güçlü dönüştürücü bir seminer. Ama bizim yirmi yedisinde başlayacağımız dört haftalık online mucize dönüşüm kampının içinde affetmeler, bağ kesmeler, şükürler, bilinçaltı temizlikleri, arınmalar, başka başka harika şeyler yapıyoruz. Orada da dört hafta frekansımızı yükseltiyoruz. Online mucize dönüşüm kampımız da pazartesi başlayacak. Hadi bakalım o zaman bir gözlerimizi kapatalım. Şöyle bir frekansımızı yükseltelim. Tamam mı? Şimdi etrafınızda otopark dubaları gibi bariyerler olduğunu düşünün. Onları yeryüzünün derinliklerine kadar indirin, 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 indirin. Bulunduğunuz alan kadar her yöne genişleyin. Dünya kadar her yöne genişleyin. Evren kadar her yöne genişleyin. Evrenin de ötesine her yöne genişleyin, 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 genişleyin. Her zaman enerjinizi genişletin. Koşulsuz sevgiyi toplayın bütün hücrelerinize. Alın, kabul edin. Ve şimdi biraz sorular sorarak hemen frekansımızı yükseltelim. Bugünün hediyeleri nelerdir? Bugün ben kimim? Hangi ihtişamlı maceralar yaşayacağım? Bugün daha fazla eğlenebilmemiz için neler mümkün? Bugün diğerlerine katkı olmamız için neler mümkün? Bugün diğerlerinden katkı almamız için neler mümkün? Bugün bolluk bereketi yaşamıma çekmem için neler mümkün? Hiç beklemediğim yerden bir para gelmesi için bugün neler mümkün? Şimdi çok uzun zamandır görmediğiniz, haber almadığınız ama görüşmek istediğiniz bir kişiyi düşünün. Ama görüşmek istediğiniz olsun. Ve deyin ki bu kişiyle görüşmem için neler mümkün? Sorun, bırakın. Bugün kendim olabilmem için neler mümkün? Bugün hafifliği seçmem için neler mümkün? Bugün bedenimi dinlemem için neler mümkün? Bugün daha fazla eğlenebilmem için neler mümkün? Bugün bütün yaratımlarımı aşmam için neler mümkün? Yaşamdan daha fazla keyif alabilmem için neler mümkün?
Bugün sadece bana hafif gelen şeyleri yapmam için, seçmem için neler mümkün? Bugün sadece bedenime hafif gelen şeyleri yapmam ve seçmem için neler mümkün? Lazımlardan özgürleşmem için neler mümkün? Zihnin ötesine geçmem için neler mümkün? Daha fazla teslimiyette olmam için neler mümkün? Sezgilerime açılmam için neler mümkün? Seçimlerimi enerjiyi takip ederek yapmam için neler mümkün? Mutluluğu seçmem için neler mümkün? Diğerlerine ilham olmam için neler mümkün? Diğerlerinden ilham almam için neler mümkün? Doğayla daha çok bağlantıda olmam için neler mümkün? Kendi sonsuz varlığımla daha çok bağlantıda olmam için neler mümkün? Hadi mantrayı söyleyelim. Access'in mantrası. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Tüm hayatım bundan daha iyi nasıl olur? Yorumları da lütfen YouTube'a yazın. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Katkı olsun, mucizeler aksın. Hafta sonu İstanbul'da buluşmamız için neler mümkün canlar. Görüşmek üzere. Oldu, oldu, oldu.